Merhaba arkadaşlar. Bugün indeks, indekslerle ilgili çalışma yapacağız. İndeksler e, bizim sorgu optimizasyonunda çok işimize yarayan bir e, kavram. İndeksler büyük tablolarda e, sorguların daha hızlı çalışmasını sağlar. E, isterseniz görsellerden bakalım indeksler nedir, çalışma mantığı nedir? Daha iyi anlamak maksatıyla görsellerle anlatmak istedim sizlere. Bunları sayfalar olarak düşünelim. İçerisinde bizim verilerimiz var. Biz bir sorgu atıyoruz. Bir sorgu giriyoruz. Örnek veriyorum. Where name eşittir Mert dediğimde bu sayfaların hepsini tek tek gezecek. Mert nerede diye. Ee, indeksleme aslında bizim bu e, Mert kelimesine daha hızlı erişmemizi sağlar. Çünkü kendi içerisinde gruplama yapar ve e, Mert'i o gruptan gider hemen getirir. İndeksler arka planda B tree algoritmasıyla çalışır. B tree algoritması yine bizim e, bunu sayfa olarak düşünelim. A'dan Z'ye kadar bilgiler var. Bunları isim olarak düşünebiliriz. Ali'den mesela Zafer'e kadar e, içeride veriler var. B tree bunu grupluyor. E, indeks aslında bunu grupluyor. A'dan C'ye kadar, D'den E'ye, D'den F'ye kadar ve böyle böyle Z'ye kadar gidiyor. Burası da en son bizim e, verilerimiz, çıkan datalarımız, sorgu sonuçlarımız. E, biz buraya en üst birime e, root diyoruz. Onu çizerek göstereyim. Buraya root diyoruz. Bir aşağısına bunu biraz küçültsem mi? Olmadı. Neyse şöyle kalsın. Bir aşağısına intermediate intermediate diyoruz. Onun bir aşağısındaki kısma ise şu kısma biz leaf level diyoruz. Aynı zamanda e, bu iki gruba, üst iki gruba biz şöyle şöyle çizeceğim. Non-leaf diyoruz. Ee, şimdi burada biz yine aynı şekilde bir sorgu girdiğimizi düşünelim. Tekrar Mert'i arıyorum. Burada artık tüm kayıtları teker teker aramak yerine gelecek, zaten burada olmaz C'ye kadar, burada olmaz F'ye kadar, sanırım buralarda bir yerde deyip buradan benim çıktığımı yazacaktır. Çıktığı sonucunu hızlı bir şekilde dönecektir. Bu yüzden biz indekslere ihtiyaç duyuyoruz daha hızlı sorgularımızın çalışması için. Bunu e, sözlük mantığında da düşünebiliriz. Örneğin İngilizce Türkçe sözlüğü. Orada e, pencil kelimesini aradığımız zaman ne yaparız? P'ye gideriz. Oradan pencil'ı buluruz. Bulduğumuz pencil bizim indeksimizdir. Karşısındaki e, değeri ise bizim verimizdir. Yani kalem çıktısı, kalem kelimesi ise bizim verimizdir. İndekslerimizden clustered index e, ve non-clustered indekslerimiz vardır. Clustered index, indeks anahtarına göre verilerin sıralandığı ve datanın da indeks anahtarıyla aynı yerde olduğu indeks türüdür. Ee, yani biz bunu e, sözlük örneği üzerinden gidebiliriz. Ne demiştik? Pencil, pencil'ın karşısında ise kalem. Ee, indeks anahtarıyla sözcük aynı yerde karşı karşıya aynı satırda. Biz buna clustered index diyoruz. Non-clustered indeksler ise verileri indeks anahtarına göre sıralamak mümkün değildir burada. İhtiyaca göre sıralanır. Bunu örnek olarak da kitapları verebiliriz. Kitaplar e, nasıl sıralanır? Konu başlıklarına göre sıralanır.
Non-clustered indeksler başlığın hangi sayfada olduğunu tutarlar. E, kitap örneğine göre. Biz oradan başlığa bakar, e, atıyorum ellinci sayfada gider ellinci sayfayı buluruz. Bu da aslında bizim çalışmamızda bir hızlı olmasına sebep oluyor. Non-clustered indeksi, e, clustered indeksi biz sadece tek tabloda bir tane oluşturabiliriz. Bir tabloda bir tane clustered index oluşturabiliriz. Ama non-clustered index ise dokuz yüz doksan dokuz tane oluşturabiliriz. Tabii ne kadar çok non-clustered index oluşturursak aslında e, sorgumuz hızlanacaktır. Fakat tabloya e, bir kayıt attığımız zaman ya da bir sorgu e, çekmek istediğimizde bu sefer e, içeriye attığımız kayıt yazma e, eylemi uzayacaktır. Aynı zamanda bizim e, bir de unique indeksimiz vardır. Unique indekste ise oluşturduğumuz kolonda iki tane aynı değerden olmasını engelliyor. Ee, bizim indekslerimizin bakımını yapmamız gerekir. Belirli periyotlarda e, indekslere kontrolünü sağlamamız gerekir. Eğer ki indekslerin kontrolünü sağlamazsak oluşturduğumuz indeksin hiçbir anlamı kalmaz ve e, sorguda yavaşlığa sebep olur. Yani mantığının dışında çalışmaya başlar. E, buna da fragmentation denir. Zamanla indekslerde fragmentation denen olay oluşuyor. Bu da performans sorunları ortaya çıkarıyor ve indeksler kullanılmaz hale geliyor dediğim gibi. Fragmentation'ın kelime anlamı ise bölünme, parçalanmadır. Bir e, clustered index üzerinden fragmentation'lara örnek vermek istiyorum burada. Biz burada indeksleri gördük. Yeni bir sayfa açacağım. Kaydetmeyeceğim. Yeni bir sayfa açacağım. Kaydetmeme gerek yok. Bunlar bizim indeks sayfalarımız olsun. Ve içleri veriyle dolu. Bunların arasında boşluk yok tabii. Ben boşluk bırakarak çiziyorum. Ama bunların arasında herhangi bir boşluk söz konusu değil. İşte böyle içerisi dolu.
Bunların her birini veri olarak düşünebiliriz. Örneğin C ile ilgili bir veri girmek istiyoruz. Bir insert edeceğiz. C ile başlayan. Ne olur? E, buraya yazamaz. C yaklaşık olarak buralara bir yere tekabül ettiğini düşünelim. Buraya yazamaz. Çünkü buralarda yer yok, alan yok. İndeksler e, alanını doldurdu. yüzde yüz fullendi ve biz oraya kayıt yapamıyoruz. Ne yapar bu? E, gider yeni bir page oluşturur. Şöyle çizeyim daha güzel dursun. Bunu C ile başlatır. Ve gelir buradaki bütün kayıtları alır. Bunun içine atar. Ne oldu? Ee, buradaki sayfada bir boşluk söz konusu oldu. Ve buradan birçok kaydı yeni açtığı alana taşımış bulunduk. Bu da e, çok büyük tablolarda, çok fazla insert alan tablolarda çok büyük problemlere yer açar. Böyle olmaması için bizim e, fill faktörümüz vardır. Kullandığımız fill faktörü vardır. Bu da indeks sayfalarında bir alan oluşturuyoruz bunda. E, sayfada bir boşluk bırakıyoruz. Buralarda herhangi bir boşluk bırakıyoruz. Kayıt attığımız zaman e, daha rahat kayıt atabilirim diye. Buna değer verebiliyoruz. yüzde beş, yüzde on isteğe göre. Tabii ne kadar çok değer verirsek e, bu sefer de çok fazla boşluk olduğu için yani yüzde elli oranında değer verdiğimizi düşünün. Buradaki aralar çok fazla olacağı için bu sefer de select sorgusu yavaş çalışmaya başlayacaktır. Bu ikisi arasındaki orantıyı e, iyi, bu ikisi arasındaki dengeyi iyi sağlamak gerekir. Fill faktör değerinin e, verinin nasıl tutulduğu data page'lere uygulanır. E, biz şeyde e, B tree ağaç yapısında görmüştük. En alttaki nasıldı? E, burada bizim sayfamız vardı. Bunun altında indeksin oluşturduğu kısımlar vardı. Bir de en altta bizim Nelerimiz vardı? Ee, data page'lerimiz vardı en alt kısımda. Bu B tree ağaç yapısı olarak düşünelim. Ee, başka bir deyişle fill factor değeri sadece leaf level node'lar için geçerlidir. Fakat biz bu özelliği intermediate seviyesindeki non-leaf level dediğimiz bir üst seviyedeki node'lara da uygulamak istersek fill factor seçeneğiyle birlikte pad index seçeneğini de kullanmalıyız. Yani pad index, e, onu da şöyle şuraya kodunu yazayım. Oluşturduğumuz zaman indeksi create index dedik. Bunu arayüzde de tabi deneyeceğiz. İşte indeksin adını dedik. Ondan sonra e, on dedik. Tablo adını diyoruz. Ondan sonra geliyoruz buraya, e, tablonun hangi kolonunda çalışma yapacağız. Atıyorum I D. Create index, indeksin türünü yazıyoruz. Tabi buraya index yazdım. İndeksin adı tablo I D'si. Ondan sonra geliyoruz. With seçeneğiyle e, parantez içinde pad alt tire index eşittir on veya off virgül fill factor. İşte buraya kaç değer verirseniz on, yirmi, otuz gibi. Şimdi arayüzde bunların denemesini yapalım. Ee, Northwind veri tabanında çalışacağım. Northwind veri tabanında bir tane tablo oluşturuyorum. Deneme adında bir tablo oluşturacağım. O I D'si olsun int name Nvarchar elli ve last name var. Yanlış yazdım. Bunu bir de identity olarak ayarlayacağım. Ee, burada bir hata aldım. Deneme diye bir şey var mıydı burada? Evet, e, create table ders dedim. I D'si e, int identity first name, e, last name değerlerini yazdım. Şimdi bu kaydın içine, e, bu tablonun içine kayıt atacağım. Insert into step first name, last name diyeceğim. Select from employees tablosundan first name ve last name alacağım. Last name yıldız from ders dediğimde aldığım kayıtları göreceğim. Şimdi burada çok az bir kayıt olduğu için e, indeks oluşturmamız e, çok bir farklılık göstermeyecek. Ama bu tablonun çok büyük, e, içinde çok daha büyük veriler olduğunu düşünün. bir milyon, bir milyon, iki milyon, belki daha fazla büyük bir tabloda olabilir. Burada bir select attığımız zaman, e, atıyorum first name'ine bir select attığımız zaman, Andrew ara dediğimiz zaman gelip hepsini tek tek kontrol edecek.
Ve e, çok büyük bir zaman kaybı olacak. O yüzden biz indeksleri oluşturuyoruz. İndeksleri oluştururken create ile başlıyoruz. Create clustered index. Ee, buraya bir indeksin adını veriyoruz. Ben ders alt I D diyorum. I D'sine göre vereceğim çünkü. Zaten clustered index kullan kullandığımız zamanlarda özellikle primary key olan alanlarda kullanıyoruz. Çok fazla değişkenlik göstermeyen, değiştirilmeyen kolonlara kullanıyoruz. on diyorum ve ders tablosunun I D'sine göre bir indeks oluştur diyorum. Şu an indeksimizi oluşturdu. Northwind, hatta table'ı refresh edip derse geldiğim zaman indeksin altında dersin clustered index olarak oluşturulduğunu görüyorum. Ee, tabi dediğimiz gibi buna e, with kelimesiyle birlikte, with parametresiyle birlikte pad index ve fill factor de ekleyebiliriz. Ee, indeksi silebiliriz. İndeksi e, değiştirebiliriz. E, bunlar da mevcuttur. Seçeneklerde yapabiliriz bu değişiklikleri de. E, ilk önce indeksi silmeyi göstermek istiyorum. Clustered indeksi oluşturduk. Peki nasıl sileceğiz? Drop e, drop index diyeceğiz. Ders nokta indeksin adı. I D. Şu an indeksi sildik. Derse gelip refresh ettiğim zaman indeksimiz gitti. Şimdi bir de e, non-clustered index oluşturalım. Create yanlış yazdım.
Index e, first name'ine göre olsun. Ders alt tire first name. Burada da e, aynı şekilde clustered index gibi on koyup ders tablosunu first name'ine göre sırala diyoruz. Burayı tabi ascending ya da descending uygulayabiliriz. E, sıralı gelmesini istiyorsak, hangi sırada gelmesini istiyorsak, nasıl gelmesini istiyorsak öyle bir sıralama da uygulayabiliriz burada. Çalıştırıyorum bunu. Şu an indeksimiz oluştu. Tekrar gelip indekse refresh dediğim zaman ders first name indeksimi burada görüyorum. Ee, şimdi with ile birlikte e, pad index ve fill faktörü de kullanalım. Tekrar aynı şekilde e, bir clustered index kullanacağım. Clustered index diyeceğim dersin I D'sine göre on e, dersin I D'si, herhangi bir sıralama ascending ya da descending kullanmayacağım. With diyeceğim. Parantez içinde burada e, pad index eşittir on diyeceğim. Ve faktör eşittir on. Çalıştırdığımda şu an e, indeksimiz oluştu. Refresh ettiğim zaman indeksim de geldi. Evet arkadaşlar, bir de e, unique indeksimizin olduğunu söyledik. Unique index kullandığımız zaman e, kullandığımız kolona aynı kayıttan bir tane daha eklememizi, insert etmemizi engelliyordu. Onu da e, oluşturalım. Çalışma mantığını görelim.
Create unique e, non-clustered index diyorum. Tabii şunları düzelteyim. Ders alt tire first name'ini uygulamıştık. Bu sefer last name'ini uyguluyorum. On diyorum. Aynı şekilde ders last name, bu sefer de descending gelsin kayıtlar. Şu an oluşturduk. Ee, bir select atıyorum tabloya. En sonda Ali Türksever diye bir kaydımız var. Ee, ben last name'e unique non-clustered index oluşturdum. Bakalım Türksever e, ekleyebilecek miyim? Hata mı alacağım yoksa bir problem olmayacak mı? Insert into ders dedim. Values. Bu sefer Mert diyorum ve Türksever diyorum. Çalıştırıyorum. Hata aldım. Ee, burada ders unique index, e, last name unique index, ders altta last name'in unique index olduğunu söylüyor ve Türksever'in duplicate hatası olduğunu söylüyor. Yani bir unique non-clustered index oluşturduğumuz zaman o kolona bir daha aynı kayıttan eklememize izin vermiyor.